Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'te Cüz Cüz Kur'an'ı Tanıyalım programımız inşallah devam ediyor. Bugün bu dersimizde inşallah üçüncü cüzün özetini yapmaya gayret göstereceğiz. Cüz Cüz Kur'an'ı Tanıyalım isimli eserden istifade ediyoruz. Bu eseri de bu kitabı da almanızı tavsiye ederim. Üçüncü cüz Bakara suresi iki yüz elli üçüncü ayetle başlıyor ve iki yüz seksen altıncı ayetle bu sure bitiyor. Ardından Al-i İmran suresi başlıyor ve bu surenin doksan birinci ayetiyle cüz bitiyor. Bakara ve Al-i İmran surelerinin ortak ismi Zehraveyn'dir. Yani iki çiçek demektir. Bakara suresi ile Al-i İmran suresini ezbere bilen, manasını bilen, tefsirini bilen bir kimse gerçekten ciddi manada bir ilme sahip demektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz özellikle Bakara suresini, Al-i İmran suresini ezbere bilenleri, bilen sahabilerini başka kavimlere ne yapmıştır? İmam olarak göndermiştir. iki yüz elli üçüncü ayet-i kerimede Allahu Teala bazı peygamberlerin diğer bazı peygamberlerden eftal olduğunu belirtmiş ve hiçbir şeyin fayda vermeyeceği ahiret günü gelmeden önce infak etmenin öneminden bahsediyor. Kıyamet günü ne makam, ne para, ne pul, ne başka bir şey, hiç kimse sana fayda veremez. Ama sen iman ehliysen, ameli salih işliyorsan ne mutlu sana. Hiçbir şeyin fayda veremeyeceği o gün, ahiret günü gelmeden önce infak et diyor Yüce Rabbimiz. Allah yoluna harca. iki yüz elli beş ila iki yüz elli yedinci ayetler arasında Ayetel Kürsi yer almaktadır. Bu ayette Allahu Teala'nın zatı anlatılmıştır. Dine girme hususunda zorlamanın olmayacağı belirtilmiştir. La ikrah fid din, dinde zorlama yoktur. Yani bir ateisti, bir satanisti, bir kafiri zorla Müslüman yapamayız. Allah Azze ve Celle insanlara özgürlük vermiş. Tabii ki bu özgürlük de başkasının e, hakkına girmemek şartıyla. Başkasının hakkına, hakkına girildikten sonra orada özgürlükten bahsedemeyiz. Burada şunu inanç anlamında söylüyorum. Allahu Teala serbest bırakmış kullarını. Dileyen iman etsin, dileyen küfürde, kafirlikte devam etsin. Neticede herkes yaptığının, imanının veya küfrünün karşılığını alacak. Onun için Yüce Rabbimiz la ikrah fid din, hiç kimseyi zorla Müslüman yapamazsınız buyuruyor. La ikrah fid din, dinde zorlama yoktur buyuruyor. iki yüz altmış bir ayet-i kerimesinden sonra Bakara suresinde e, infak eden kişiye mükafatının bol bol verileceği belirtiliyor. Allah yolunda harcamak. Tabi infakın zekattan bir farkı var sevgili dostlar.
Şimdi zekat farz olan bir ibadettir. Zenginlere mahsustur. Malın kırkta birisi, biri her yıl verilmesi gerekir. Ama infak öyle değil. Hatta Yüce Rabbimiz bir ayet-i kerimede, başka bir surede fakir de olsanız, zengin de olsanız, yani imkanınız olsa da olmasa da Allah yolunda infak edin buyuruyor. Yani az da olsa Allah yoluna vermek lazım. Allah yoluna harcamak lazım. Zaten fakirken veremeyen, azken veremeyen zenginken hiç veremez. Onun için gönlümüz zengin olacak. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çokça yapmış olduğu bir dua vardı ya. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zengin istiyorum. Allah'ım senden takva, iffet, haya ve gönül zenginliği istiyorum. Bunları da biz Peygamberimizin yaptığı gibi biz de Allahu Teala'dan bunları, bu faziletleri istiyoruz. Kardeşlerim, iki yüz seksen dört ila iki yüz seksen altıncı ayetler arasında Allahu Teala'nın gizli açık her şeyden hesaba çekeceğinden, hiçbir peygamber arasında ayrım gözetmeksizin hepsine inanmak gerektiğinden, Allahu Teala'nın kimseye gücünün yetmediği sorumluluklar yüklemediğinden bahsedilmiş. İşte her yatsı namazından sonra camilerimizde dinliyordunuz Amener Rasulü diye başlayan ayetler, Bakara suresinin son ayetleri. Daha sonra da müminlerin duaları var orada. Rabbena la Rabbena diye başlayan La la yükellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Burada Yüce Rabbimizden af istiyoruz, mağfiret istiyoruz, onun mağfiretine sığınıyoruz. Bilerek bilmeyerek yaptığımız günahlardan dolayı ente Mevlana, sen bizim Mevlamızsın, sahibimizsin. Kafirler guruhuna karşı bize yardım eyle diye bitir, bitiriyoruz ve Bakara suresi de bu ayet-i kerimeyle bitmiş oluyor. Daha sonra üçüncü sure olan Al-i İmran suresine geçiyoruz. Medine'de nazil olmuştur Al-i İmran suresi. iki yüz ayettir. Al-i İmran, İmran ailesi demektir. İmran, Hazreti Meryem'in babasının ismidir. Genel hatlarıyla ilk yüz on beş ayetinin büyük çoğunluğu Hazreti Meryem, Hazreti İsa, Hazreti Zekeriya ve Necran'dan gelen Hristiyanlardan bahsetmektedir. Necran Hristiyanlarından bir grup Medine'ye geliyor ve on beş gün burada kalıyorlar. Bu zaman zarfında Peygamber Efendimiz'e İslam dini hakkında, özellikle de Hazreti İsa hakkında bazı sorular sorarlar. Fakat onlar ikna olmaz ve Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu söylerler. Peygamber Efendimiz de onlarla mübahele yapmak ister. Onlar ise bundan kaçınır ve şehri terk ederler.
Yani yeminleşmeye Peygamberimiz davet ediyor. Yani kim haklıysa Allah Celle Celaluhu ondan olacak. Kim haksızsa bu yeminin neticesinde, bu mübahelenin neticesinde o kişi Allah'tan ceza bulsun diye böyle bir yeminleşme çeşidi. Bunu Peygamber Efendimiz onlara teklif edince tabi onlar haksız ve orayı, şehri terk ediyorlar. Hazreti Meryem'in annesinin vefatından, vefasından, Hazreti Meryem annemizin e, vefasından, Hazreti Meryem'den ve Hazreti İsa'dan kesitler verilmiştir. Hazreti Meryem'in hamisi olan Hazreti Zekeriya'nın yaşının ilerlemiş olmasına rağmen Hazreti Yahya ile müjdelenmesinden de bahsedilmiştir. Hristiyanların tutumlarından ve aşırılıklarından Yüce Rabbimiz bahsediyor Al-i İmran suresinde. Hak dinin İslam olduğu ve ondan başka din aramanın batıl olduğunu da yine Yüce Rabbimiz beyan ediyor bu ayetlerde. İnne dine indallahil İslam. Allah katında din İslam'dır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Yani وَمَنْ يَبْتَغْ غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Her kim İslam'dan başka bir yol ararsa bu asla Allah katında kabul edilmeyecektir buyuruyor. Demek ki böyle e, biz Yahudilikte hak dindir, Hristiyanlıkta hak dindir diyemeyiz. Hak din tektir. O da İslam'dır. Bozulmuştur. Yahudilik bozulmuştur, Hristiyanlık bozulmuştur. Diğer inanç inançlar, diğer inanç esas çeşitleri, işte ateizm, deizm e, vesaire vesaire. Yani yeryüzünde Müslümanlığın dışında kafir var, müşrik var. Bunların hepsi kardeşlerim Allah katında inançları makbul değildir. Her ne kadar kendilerini savunsalar da, her ne kadar bizim inancımıza geçerli deseler de asla geçerli değildir. Asla şu yanlışa düşmeyin. Yahudi ve Hristiyanlık Allah katında geçerli bir din değildir. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında tek din, geçerli din, makbul din İslam'dır. Bundan dolayı Allah'ın rızasını kazanmak isteyen, cennete gitmek isteyen kimse muhakkak kelime-i şehadet getirmesi gerekir. Müslüman olması gerekir. Müslüman olmadığı müddetçe asla kardeşlerim o cennete gidemez, Allah'ın da rızasını kazanamaz. otuz beş ila kırk yedinci ayetler arasında surenin de ismi olan İmran ailesinden, Al-i İmran'dan söz ediliyor. İmran, Meryem'in babasıdır. Hazreti Meryem'in annesi doğacak olan çocuğunu Allah'a adamaya söz vermiştir. Bakın şu güzelliğe, şu teslimiyete, şu vakara bir bakın. Hazreti Meryem'in annesi, Hazreti Meryem daha karnındayken ben bunu Allah'a adadım Rabbim diyor. Acaba biz de evlatlarımızı Allah'a adayabiliyor muyuz? Rabbimizin yolundan gitsin diye gayret gösteriyor muyuz? Evlatlarımızın, çocuklarımızın dünya istikbalini düşündüğümüz kadar ahiret istikballerini de düşünüyor muyuz?
Doğan çocuğun kız olduğunu görünce de, yani ben bu karnımdakini Allah'a adadım, sana adadım ya Rabbi diyor Hazreti Meryem'in annesi. Tabi o bir erkek bekliyordu. Doğan çocuğun kız olduğunu görünce de bu adağını yerine getirmiştir. Yani Allahu Teala onun samimiyetinden dolayı Meryem'i gözetmiş ve onu Hazreti Zekeriya'nın himayesine vermiştir. Ayrıca Hazreti Zekeriya Meryem'e gelen ilahi ikramları görünce çocuk sahibi olmak için dua etmiştir. Allahu Teala da ona Yahya adında bir evlat nasip etmiştir. Şimdi tefsirlerde geçer. Zekeriya aleyhisselam ayetlerde de geçiyor. Ee, Hazreti Meryem'in odasına giriyor mesela. Mevsimi olmayan bir takım meyveler görüyor. Bunları sana kim getirdi dediğinde bu Allah katındadır. Allah bana ikram ediyor, Allah veriyor diyor Hazreti Meryem. Burada çok ilginç bir olay var, bir mucizevi hadise var, e, keramet var. Allah'ın bir rahmeti, lütfu, ikramı var. Burada Hazreti Zekeriya aleyhisselam şaşırıyor tabii. Ama burada bir imkansız, bir mucizevi olay olduğundan dolayı yaşım benim ihtiyarlamış olsam da demek ki benim de demek ki bu nimetleri Hazreti Meryem'e veren Allah bana da elbette evlat verir, çocuk verir diye samimi bir şekilde dua ediyor. Allahu Teala da ona Yahya adında bir evlat nasip ediyor kıymetli kardeşlerim. İşte sure kısaca bu ayetlerden ve başka konulardan bahsediyor. Bu sureden bazı ayetleri de anlatarak dersimi bitirmeye gayret göstereceğim. Kardeşlerim, Al-i İmran, yani bu üçüncü cüzün e, ilk bölümü, üçüncü cüzün e, bir kısmı Bakara suresinin son ayetlerinden, son sayfalarından oluşuyor. Daha sonra Ali İmran'a, Al-i İmran suresine geçiş yapıyoruz. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Diridir ve kayyumdur. Onu ne bir uyuklama ne de uyuma alır. Göklerdeki ve yerdeki her şey ona aittir buyuruyor. Burada ilah kelimesi üzerine durmalıyız. Yani bizim, biz Allah Azze ve Celle'yi ilah ve Rab edindik. Ancak ona ibadet ediyoruz. Ancak ondan yardım istiyoruz. Ancak ona secde ederiz. Sahte ilahlara, sahte Rableri reddediyoruz. La ilahe derken bütün ilahları reddediyorum. İllallah, ancak Allah var diyoruz. Muhammedur Resulullah, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın peygamberidir diyoruz. Yine Yüce Rabbimiz Bakara iki yüz elli yedide Allah müminlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır, kafirlerin velisi ise tağuttur. Tağut onları aydınlıktan karanlıklara çıkarır. İşte bunlar cehennemliklerdir ve orada ebedi kalacaklardır buyuruyor.
Yine Rabbimiz Bakara iki yüz yetmiş altıda ey iman edenler! Kazandıklarınızdan ve sizin için yerden çıkardığımız ürünlerden temiz olanlarını infak edin. Gözünüzü kapatarak, iğrenerek alacağınız şeyleri infak etmeye de niyetlenmeyin. Bilin ki Allah zengindir ve övülendir. Burada Rabbimiz bizlere zekatı emrederken, infakı emrederken, sadakayı emrederken bunun da nasıl olması gerektiğini Yüce Rabbimiz beyan ediyor. Yani Allah Azze ve Celle kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizlere bir şey emrederken bizi baş boş bırakmıyor. Onu nasıl yapacağımızı da beyan ediyor veya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle, hadis-i şeriflerle, sahih hadis-i şeriflerle beyan ediyor. Burada da Yüce Rabbimiz infaktan bahsediyor. Bakara suresi iki yüz yetmiş altıda ve onu nasıl vereceğiz? İyisinden, temizinden vereceğiz. Yani zaten kullanılmayacak olan bir eşyamızı zekat niyetiyle veremeyiz. Öyle bir maddi anlamda öyle bir vereceğiz ki malımızın en iyisini vereceğiz. Malımızın en iyisini, en güzelini Allah Azze ve Celle yoluna vereceğiz. Rabbimizin emri olduğu için. Bakara suresi iki yüz yetmiş sekizinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve iman etmişseniz faizden arta kalan bakiyeyi terk edin. Faizi Mevla Teala haram kılıyor. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizi mahveder ve sadakayı bereketlendirir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Allah'ın en büyük günahlarından, yedi büyük günahtan bir günah kardeşlerim, faiz. Yüce Rabbim cümlemizi bundan, buna düşmekten, faize düşmekten muhafaza eylesin. Daima helal yolda mücadele vermeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu manada çok güzel bir duası var. Sabah akşam yapmamızı tavsiye ediyor. Ya Rabbi, helalinle yetinmeyi nasip eyle, haramlardan uzak eyle, lütfunla kendinden başkasına muhtaç eyleme. Bakın, helalinle yetinmeyi nasip eyle, haramlardan uzak eyle, lütfunla kendinden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi diye duayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öğretiyor. Ne kadar güzel bir dua değil mi? Allah'ım helalinle yetinmeyi nasip eyle. Helal yoldan ayırma. Senin yolundan ayırma. Haramlara düşürme.
Haramlara muhtaç etme ikinci bölüm duanın. Üçüncüsü de kendinden başkasına muhtaç etme diyoruz. Bu duayı daima namazlarımızdan sonra yapmayı tavsiye ederim. Bir daha tekrarlayalım. Ya Rabbi helalinle yetinmeyi nasip eyle, haramlardan uzak eyle, lütfunla senden başkasına muhtaç eyleme. Daha sonra Yüce Rabbimiz yine Bakara Suresi iki yüz seksen altıncı ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey Rabbimiz, gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bize yükleme. Bizi affet ve bağışla. Bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle. Al-i İmran on ikinci ayet-i kerimeyi hatırlatalım. De ki, ey kafirler, yenileceksiniz ve cehenneme sürülecek, sürüleceksiniz. Orası ne kötü bir yerdir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Daha sonra kardeşlerim Al-i İmran suresi otuz birinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, de ki, ey peygamberim, ümmetine söyle, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Burada bu ayet-i kerime adeta bizi sarsıyor kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izini takip etme konusunda, Resulullah'ın sünnetlerini yaşama, onun gösterdiği yolda daim olma konusunda bizi adeta sarsan bir ayet-i kerime. Burada buyuruyor ki Yüce Rabbimiz, ey peygamberim ümmetine söyle de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Demek ki Allah Azze ve Celle'yi sevmenin alameti neymiş? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak. Onun sünnet-i seniyesine tabi olmak. Ya bu sünnetmiş diye aman ha basite almayalım, küçük görmeyelim. Elimizden geldiğince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de sünnetlerini yapmaya gayret gösterelim kıymetli dostlar. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de defaatle "Kul eti'ullah ve eti'ur Rasul", Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin buyuruyor. Allah'a itaat etmenin alameti Kur'an-ı Kerim okumak, anlamaya çalışmak ve yaşamaya gayret göstermek. Peygamber Efendimiz'e itaatin zahiri görünüşü nedir? Onun sahih hadis-i şeriflerini okumak, sünnet-i seniyelerini öğrenmek ve hayata tatbik etmeye gayret göstermektir. Hayatı yaşarken, yani sabahleyin yataktan kalkıp da o, o anda yapacağımız duadan tutun da akşam yatıncaya kadar olan hayatının içerisinde birçok duayı, zikri, namazı, ibadeti, insani ve beşeri ilişkilerin hepsini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz.
Yani Resulullah deyince, Peygamberimiz deyince aklımıza her zaman sadece ibadetler gelmesin. Böyle düşünmeyin asla. Yani elbette ibadetleri de Peygamberimizden öğreniyoruz, onun sünnetiyle amel ediyoruz. Ama daha ibadetlerin dışında, yani abdestin, namazın dışında da beşeri ilişkilerde, insani ilişkilerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreneceğimiz çok şeyler var. Onun için sevgili dostlar, gelin bu mübarek Ramazan ayında hem Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, hem de bir yandan da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ve ahlakını okuyalım. Onun ahlakıyla ahlaklanmaya, onun edebiyle edeplenmeye gayret gösterelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek ve onun yolundan gitmek bizlere Allah'ın rızasını kazandırıyor, cenneti kazandırıyor. Ne kadar güzel. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed diye gün içerisinde salavat çekeceğiz. Peygamber Efendim'i seviyorum demek kuru kuruya bir iddia değildir. Olmamalı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorsak dilimizde bir gün içerisinde salavat çekeceğiz. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Daha sonra ikinci olarak Peygamber Efendimizin hayatını muhakkak bir eserden okumamız, bir alimin meclisinde bulunarak veya internet yoluyla takip ederek kardeşlerim, özellikle bu zamanda e, teknolojiden istifade ederek Peygamber Efendimizin hayatını dinleyelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını baştan sona güzelce öğrenelim. Ve üçüncü olarak da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadislerini okuyalım. Bazı kardeşlerimiz soruyorlar, hocam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hangi Resulullah'ın hadislerinden bahseden hangi eseri alayım, hangi eserle başlayayım? Kardeşlerim, en güzel hadisler noktasında en güzel kitap Riyazus Salihin'dir. Yani tabi Buhari var, Müslim var, Tirmizi, İbn Mace, Ebu Davud, çok hadis kitaplarımız var. Riyazus Salihin'in şu güzelliği var. İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin yazmış olduğu bu esere, derlemiş olduğu bu hadislere Mevla Teala öyle bir bereket vermiş ki bu kitaba. Bazı alimler diyorlar ki yeryüzünde Müslümanların Kur'an-ı Kerim'den sonra okudukları en çok kitap Riyazus Salihin'dir. İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin yazmış olduğu eser. Daha doğrusu Peygamber Efendimizin hadislerini konu konu derlemiş. Topluma bakmış, toplumda ne var? Niyetler bozuk. Peygamberimizin niyetlerle alakalı hadislerini derlemiş. İşte toplumda ne var mesela? İçki içmek var, zina yapmak var. Onunla alakalı Peygamberimizin evvela ayetleri veriyor. Daha sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini güzelce derlemiş. Bundan dolayı sizlere tavsiyem bir Kur'an-ı Kerim meali alalım. Vakfın meali olursa, Diyanet'in vakıf, vakfın yazmış olduğu meal Kısa açıklamalı, izahlı tek cilt. Onu almanızı tavsiye ederim. Bir de hocam ben tefsir okumak istiyorum. Şöyle biraz ayetleri daha derinlemesine, biraz daha açıklamalı ama derinlemesine ve açıklamalı olmakla beraber bir yandan da çok basit olsun. Yani rahatça anlayacağımız, kolayca anlayacağımız bir eser olsun derseniz ilk basamak olarak, yani birinci basamak olarak Şifa tefsirini tavsiye ederim. sekiz cilt Şifa tefsiri. Kur'an-ı Kerim Fatiha suresinden Nas suresine kadar bütün ayetlerin kısa kısa izahları yapılmış. Yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Yani Kur'an-ı Kerim'in kendi has, özel, kendi ayetleri dışında yazılan bütün mealler, tefsirler, bütün eserler, bütün kitaplar noksandır tabii ki. Yani ilmin sonu yok ama biz bir yerden başlayıp acizane okumak, anlamaya çalışmak ve yaşamaya gayret göstermekle mükellefiz. Bir yandan Allah'ın kitabını okurken diğer taraftan da Riyazu Salihin okuyalım, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerini okuyalım, ihmal etmeyelim. En önemlisi sevgili kardeşlerim, bir ilmihal eserini, bir ilmihali Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tek ciltli ilmihalini tavsiye ederim. Baştan sona, yani Allah'a imandan başlayıp inanç esasları, daha sonra abdest, namaz, gusül abdesti, Peygamber Efendimizin ahlakı da var burada. Bu ilmihali baştan sona ailecek bitirmeliyiz. Yani eşimizle, çocuklarımızla beraber ailecek bitirmeye gayret göstermeliyiz. Yüce Rabbim konuştuklarımızla, dinlediklerimizle amel etmeyi nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Nestağfiruke ve etubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illa ent ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.